Sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Evet, şimdi P K X'te evimi göstereceğim size. Hadi gelin bakalım. Şimdi nereden çıkıyorduk? Hı, tam buldum bir yeri. Kaykayım vardı benim araba olarak. Birazcık hızlı gidelim değil mi? Ah, hemen yakındaymış evim zaten. Kaykaydan inebilirim. Şimdi bakın. Şöyle bir şeyimiz var. Böyle bir ev. Aslında başka evler seçecektim ama arkadaşlar yani ben oradaki evleri hiç sevmedim. Yani görünüş olarak, her görünüş olarak da hem bizim ev, herkesin bir ev, ev olarak duruyor. Yani normal insan bir ev olarak duruyor. Hadi girelim bakalım. Girdik. Evet, çok küçük yani çok büyük eşya sığıyor. Yani dört yüz üç yüz elli miydi ya da dört yüz otuz dört yüz elli miydi neydi, o civarlarda bir şeydi. Yani bu kadar mobilya giriyorsa yani buraya beş artı bir yaparlar. beş tane oda olması lazım. Bir tane salon olması lazım. Yani ayıptır sorması yani. Neyse, girdik ya burada. Burada böyle bir köp köpeği falan alacak da. Köpek alacağım da. Yani ama köpek alamadım. Neden bilmiyorum. Sorgulamayın aslında. Bu da köpek için. Buraya bir ım, mutfak kullandım. Yarısı mutfak, yarısı şey. Aslında ilk önce buraya mutfak yaptım. Buraya koltukları koyacaktım ama dedim yani burada olsa buradan göreceğim. Yani buradan tam böyle rahat göremiyorsun dedim. Buraya böyle otururuz. Böyle otururuz. Bakın oturduk. Oturduk. Buradan böyle izleriz. Burası da yatak odası. Böyle burada yatağım var. Yanında süs var. Burada böyle böyle eğlenmek amacıyla böyle şeyler istiyorum. Ee, burada böyle çalışma masam var. Işık var. Geceleri çalışırım diye. Gardırobum var. Böyle halılar böyle şekilli şukullu istedim. Burada böyle bir e, burası da banyo arkadaşlar. Tuvaleti yanlış yere koydum. Ee, burada bir bir tane küvet var. Tuvalet var. Lavabo var. Bir de havlu var burada. İşte evin turu böyle arkadaşlar. Küçük. Evet, görünüş olarak büyük ama gerçekten çok küçük. Yani mesela bu evde yani dese sana bir geceliğine kalabilir miyim dese ne yapacağım yani? Allah aşkına adama salonda mı yat diyeceğim. Yani çok kötü olur.
Şöyle küçük evleri biliyorum. Küçük evlere girmeyeceğim. Benim almadığım evlere merak ediyorum. Mesela ben bu evi almadım. Merak ettim. Girelim bakalım. Yani almadım ama şeklini değiştirmiş. Oha, bu ev ne kadar büyükmüş lan. Oo. Kaç odalı lan bu? Şansıma tükür alya. Keşke bu evi alsaydım. Bir de burası çok ucuz lan. Kaç odalı, bir saniye onu sayacağım ilk önce. Kaybolur hemen. Şurası bir salon. Hmm. Bir, iki, iki, üç, dört, ama ve beş, altı, çüşte ve altı mı? Yok artık. Yani bu görünüşü çok küçük. Ama maşallah odaları da varmış yani. Bu kimse valla evine like atacağım. Bu evlerden alacağım. Şu evi de dolaşalım. Bakalım aynı şekilde altı odalı mı? Belki yanlış saymış olabilirim çünkü çok oda var gerçekten. Burası bir salon. Bir, iki, üç, dört orada var. Beş, altı orada var, evet. Altı odalı, gerçekten de altı odalı. Bir çift katı da olsaydı oda olacağı vardı yani. Ay tövbe estağfurullah, keşke onu alsaymışım ya. Senin evi de beğenmedim. Beğendim. Şimdi kendi evime gidiyorum. Kaykayla gideceğim. Vallahi çok yavaş gidiyorum yani. Evimi değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Yani çok da pahalı bir ev değil aslında ama gibi geliyor bak. O ev değil. O ev değil. Şu. dokuz oda mı var? He, salon mu? O salonu da saydı. Koridorları da sayıyor. Bir katlı ama. Mobilya sınırı iki yüz elli. Ya keşke ev satabilsek yani.
Yani şu evi kısaltamıyor muyuz? Hadi aldık. Neyse hadi aldık bakalım bu evi. Şimdi e, gelelim. Evimize bunu alalım. Hı. Ay. Okeyledim. Görünüş olarak evet kötü diyebilirim ama yani görünüş olarak arkadaşlar ev gerçekten güzeldi ama ben gerçekten diğer evi de bayıldım ama yani. Burası bir salon. Bak internet geçti. Ben birazcık arkadaşlar odaları dolaşacağım. Yani bir ev satın al. Bravo. He, ev satın aldım diye görevi tamamladım galiba. Görevler de bana hep geliyor böyle arkadaşlar. Ben böyle ev ziyaret etmeyi çok severim. Evet. Az önce ben bir yere tıkladığımda ne gördüm? Bir yerde al diyordu ama ha. Çarkı çevirelim bakalım. İnşallah köpek gelir. Hayvan yani gelmesini istiyorum. Hmm, yani fena değil aslında. Güzel parada. Başka ücretsiz var mı? Ücretsiz ne varsa hemen verin bana, ben alırım. Oha. Aldım bakalım. Ücretsizdi. Şimdi eve girdik. Burası bir salon olacak. Buraya ne yapabilirim ki?
Bence buraya ya odalar, odam ve tuvaletin yan yana olmasını istediğim için arkadaşlar burayı tuvalet yapmayacağım. Burayı misafir odası yapmayı düşünüyorum. Burası misafir odası. Burada da mutfak olsun. Yani salona yakın olsun. beş yaşam tarzı eşya ya. Seviye beşe atladım. Bu videoda arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Burası mutfak olacak. Burası misafir odası olacak. Burası salon olacak zaten normal. Hani burası tuvalet olabilir. Aa, buldum aslında. Yani çok gereksiz şeyler yapacağım ama burası odam olacak. Burası da buraya oyun eşyalarımı koyacağım. Yani burada böyle ama daha büyük bir yer lazım onun için ama neyse. Burada da iki tane oda var sonuçta. Hangisi daha büyük ki? Büyüklüğe göre seçeceğim arkadaşlar. yirmi parça mobilya al. Ben ne ara yirmi pa- parça mobilya aldım? Tamam, burayı tuvaleti yapmadık. Tuvaleti nereye yapacağız? Akıllı. Akıllı olmam lazım. Oyun odama gitmek için karşıdan yürüyeceğim. Yani bu da bir saçmalık gibi bir şey olacak ama. Neyse ama kafama takmayalım. Burası bir oyun odası olacak arkadaşlar. Burada da burası da böyle, yani burası parti odası olacak. Bu oda komple şu oda. Ee, burası da arkadaşlar burada sürekli bilgisayarlar olacak. Böyle süsler falan olacak. Burası da böyle bir erkek odası gibi bir şey mi yapsam acaba diye düşünüyorum. Ya mesela ee, düşündüm ki böyle bir erkek çocuk için ayrı bir oda, bir de kız çocuğu, ama o da ayrımcılık gibi bir şey olur arkadaşlar. Olmaz, tamam. Tamam. Ee, aklımdakini yaş yapacağız. Şimdi çıkalım buralardan, gösterelim. Şimdi burası koskocaman bir salon olacak. Yani aslında parti yerini burada düzenlersem çok saçma olacak. Çünkü neden biliyor musun? Mesela annemle babam burada dinlenmeye karar verdi. Annemle burada böyle bir video falan izliyorlar. Siz de burada böyle parti ediyorsunuz. Annenizin kulakları falan kötü. Yani Mantıklıyken yani dokuz odalı dokuz oda var aslında yani salona banyo saymazsak yedi oda olacak. Yani ben bazen de görüyorum evcil hayvan odaları falan yapıyorlar. Yani onu da kendi odana koy yani. Evcil hayvanın ee, ee diye yaptığında sen gidip de ta odaya mı gideceksin? Yani çok kötü var, saçma bir de. Tamam, burası böyle koskocaman bir salon olacak. Ve burada bir şey daha koymak istiyorum. Neden biliyor musun? Salonda bir şey daha birleşik olsun. Mesela ne olabilir ya? Düşün, düşünüyorum. Mesela orada salon var. Mesela bebekli misafirler için çok iyi olur bence. Gelirler, bebeklerini buraya koyarlar. Zaten bebeği görürler. Buradan böyle arkaya sadece bakacaklar. Bir şey de kaçırmayacaklar. Tamam. Koskocaman salona bir e, bebek için yer ayıracağız. Bir de salon için yer ayıracağız. Karşıdan yürüdüğümüzde burası bir misafir odası olacak. Burası da bir mutfak olacak. Ve sonracıma e, buraya gelince burası benim od- benim odam olacak. Burada da bir tuvalet tuvalet banyo olacak. Ama şimdi işin aslı çıktı. Mesela misafir geldi. Odan çok dağınık ve tek tuvalet var. Geliyor bu odaya girmek zorunda yani, değil mi? O zaman ayrı olacak. Zorunda yani, ayrı olmak zorunda. E o zaman tuvalet... Burası da çok küçük. Burası mutfak olacak. Tamam, burası tuvalet olsun. Burası yine misafir odası olacak. Burası benim odam olacak. Burası da bir oyun alanı çevireceğim. Yani oyun odası yapacağım buraya kendime. Mutfağı nereye yapacağım değil mi? Buraya mutfak yaparım. Buraya ne yapacağız? Allah yarabbim ya Resulallah. Buraya ben buldum aslında. Buraya, bu odayı boş bırakacağım. Burasını depo olarak kullanacağım. Burayı da bir e, şey yapacağım.
Tamam. Buraya bir mutfak. Buraya da bir misafir odası. Bir tane daha küçük misafir odası yapacağım. Şimdi hadi düzenlemeye başlayalım, değil mi? üç, iki, bir. Başlattım. Bir de iki yüz elli sadece şey koyabiliyoruz. Aslında bence buraya üç yüz elli, o kul ilk gösterdiğim eve iki yüz elli gelmesi lazımdı net bir şekilde. Hatta yüz mine. Düşünüyorum ki ilk önce hangi adadan başlayalım, değil mi? Bir kapatalım şurayı. Şurada bir salon olacaktı, değil mi? Hı. Salona ne lazım? Kanepe. Şuraya da bir şöyle bir tekli bir koltuk falan koymak istiyorum. Ama birazcık büyük kalır. Böyle bir tek yok mu? Ya da pufu koyarız ama puf benim odama koyulacak. Bana sandalye sandalye alırız. Deme.
Evet, şimdi çekelim. Ah, televizyonu koymadık. Televizyon nerede? Televizyon, televizyon. Tel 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 televizyon, televizyon, televizyon. Ters mi o? Heh. Evet, oldu. Şimdi robot süpürgeyi de şöyle koyalım. Evet. Benim odam neredeydi? Onu unuttum bak şimdi. Neyse arkadaşlar, diğer video ee, devam edelim bence. Yarın arkadaşlar ee, devam edelim videoya. Şimdi olmaz. Bence çok iyi. Bir böyle yakından oturacak. Diğerleri de buradan böyle izleyecekler. Buradan robot süpürge burada. Birazdan yani arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Artık yarın atacağım videoyu izlersiniz. Her görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Diğer videoda arkadaşlar komple bu evi bitireceğiz. Öptüm. Bay bay.